Selam arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven, yani Brookhaven değil, orada ne de var.
Sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar.
Roblox Brookhaven oynayacağız.
Brookhaven. Ben Brookhaven diyorum arkadaşlar.
Brookhaven arkadaşlar gerçek hayat gibi bir oyun ve Brookhaven'da
Ev alıyoruz. Belki bir tane bedava
ya arkadaşlar şimdi onları yapacağız.
eğlenceli bir oyun.
Şimdi arkadaşlar bizim bir tane, yani biz burada gerçek hayat gibi bir şey yapıyoruz, tamam mı?
Evet. Hırsız olacağız.
Evet, Brookhaven'da hırsız olacağız. Arkadaşlar hırsız olmak kötü bir şey biliyorum. Ama ben Brookhaven'da işte mesela hemşire falan olayım dedim. Yani doktor olayım ama hiç müşteri olmadığı için. Yani Roblox karakterleri müşteri olmaları gerekiyor.
Ama polis olabiliyoruz.
Aynen.
Hatta bunu anlatayım arkadaşlar. Brookhaven'a başladığımızda arkadaşlar böyle kırmızı evdeyiz, kırmızı evdeyiz falan diyorlar.
Aynen, kaçırılmışlardı, biz de onları falan kurtarmıştık. Neyse arkadaşlar şimdi biz hırsız olacak. İsterseniz videoyu geçelim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Kutlama 100 abone özel kutlamada ben şey yapamadım. Yani istediğiniz videoları çekemedim. Neden derseniz sınavlarım olduğu için onları tek tek ayıramadım. Hatta bu videoda şu an geç çekilmiş bir video, erkenden çekilmiş bir video. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar evet.
Herkese, ay herkese diyorum.
Herkese mi? Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an oyundayız.
Yandaki benim.
Bu arada ben bunu gerçek Roblox'tan oynuyorum.
Yandaki benim arkadaşlar.
Tam ekran değil.
Arkadaşlar yanıma bakın. Şey yapmış YouTube mesleği.
Böyle. Evet şimdi arkadaşlar biz
Kendimi de küçülteyim mi?
Ayşe sana bir istek yolladım, onu kabul et. Kabul et. Tamam. Şimdi zıplama. Şimdi arkadaşlar onu kucağıma aldım, ev bakacağız. Ayşe ikimiz aynı evde kalalım, tamam mı? Aa bu ev 12. ev. Gel. Ayşe'yi üstüme aldım. Yeni evler gelmiş arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz.
Nasıl evler bakalım.
İki tane ev gelmiş. Hangisini seçelim? Bu vardı.
Bakalım.
Bunu seçelim.
Arkadaşlar ben bak.
Bu bence. Nasıl dersin? Bence bu.
Buna benzeri vardı bence de onun.
Aynen. Sen otur Ayşe. Şimdi arkadaşlar alınıyor, alınıyor. Ayşe dur, seni oda arkadaşı yapacağım. Dur drop bak bırakayım seni. Ayşe dur, seni oda arkadaşım yapacağım. Bekle. Ben sana istek yok. Bir dakika dur. Ayşe bir dakika dur. Sen, hayır.
Ne?
Cam. Bekle Ayşe, istek atma.
Ben sana istek at.
Roommate, beraber evimiz olmak için. Şimdi Ayşe şu evimizin rengini de şöyle açık pembe yapalım, ne dersin?
Ya şey olsun, açık mavi olsun.
Oldu. Şimdi Ayşe gel içeri. Gel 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 gel.
Burada değil mi?
Gel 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 gel.
Ben senden önce girdim.
Arkadaşlar şimdi buradan çantadan hırsız olacağız. Arkadaşlar hırsız olmak kötü bir şey ama fener alalım. Bunu ben yani şey yapmak için alıyorum. Hırsızlık için başka bakın şurada silahlar var. En güzel silah şu muhtemelen. Sonra şunu alalım. Tamam. Şu an bomba falan aldık arkadaşlar. Şimdi
Bomba en önemlisi.
çünkü kasaları patlatacağız. Soyacağız arkadaşlar.
Bunu alalım.
Şimdi arkadaşlar Ayşe sen de gel. Ben seni şuraya... Ayşe kabul et. Ayşe hadi bomba. Heh, tamam. Şimdi buradan burada birinin evi var. Şimdi arkadaşlar kilitli eve nasıl gireceğiz? Bunu size şimdi öğreteceğim. Burada gizli yerler de var. Oraları da öğreteceğiz size. Şimdi kapısı açık mı değil. Ayşe'cim in. Bu arada şimdi ne yapıyoruz? Şuradan kendimizi mini minnacık yapıyoruz. Bakın kız şeyi sahibi geldi.
Ben de.
Ayşe en minnak yap. Ve şu an tamam mı? Oldu mini minnacık. Ama ben buraya giriyordum. Aa, girdim. Şimdi arkadaşlar
Ben niye
minnacık ol. Şimdi arkadaşlar tek geri kalan şey bunun kasasını bulmak. Adam geliyor.
Ben nasıl açtım?
Yaklaşma! Yaklaşma!
Bilen mi?
Yo hayır, eline bir şey al, onu bırak al, bırak al, bırak al. Çocuğun mesleği neymiş? Çocuk neymiş herhalde?
Bırak aldım.
Aa, buranın kasası nerede biliyorum. Tuvaleti bulmamız gerek. Hayır.
Benim bir şey diyeceğim.
Sen giremediysen boş ver.
Neyse benim zaten.
Arkadaşlar ben kasayı bulup geliyorum yani. Bulamadım çünkü. Bulup geliyorum.
Kapıyı açsana. Ne şeysin?
Arkadaşlar odasından beni attı. Neyse başkalarının evine gidiyorum şu an ben. Arkadaşlar bir eve girdik yine aynı şekilde hala bakın küçüğüz hatta burada.
Zeynep lütfen.
Ayşe tamam gel hadi. Üst katta tuvaletteyim. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bombamızı yerleştiriyoruz. Üstüne tıklayarak yerleştirdik. Şimdi oradan çekiyoruz, biz de patlamayalım. Şuradaki bombayı tıklıyoruz. Aa patlattım valla.
Kaç nereden tutuyorum?
Şimdi asansör var. Paraları alıyoruz. Şuradan böyle fışratıyoruz. <laughs> Fışratıyoruz. Neyse. Arkadaşlar şimdi adama yani bu evin sahibine mesaj gidiyor arkadaşlar. Nasıl mesaj? Eviniz soyuldu diye mesaj gidiyor. Sonra şuradan kendi evimize hemen gidebiliyoruz.
Ben yokum. Bir de ben yokum.
Şurada hemen ışınlanayım ben. Evet şimdi geldim evime. Arkadaşlar birinci evi soyduk.
Benim evim yok.
Evim yanıyor. Evim yanıyor. Evim yanmıyor da şeyim yanıyor. Aa, evim yanıyor.
Ben evin içinde kaldım.
Arkadaşlar.
Evim yanıyor.
Kapını açar mısın?
Evim yanıyor.
Ha sağ ol. Zeynep sepetle galiba açılıyormuş.
Evim yanıyor. Aa! Arkadaşlar evim yanıyor şu an. Neyse arkadaşlar yanmaya devam etsin. Biz gidelim. Şimdi arkadaşlar bankayı soyacağım. Bu arada soyulan kişiye mesaj gidiyor. Yani evin soyuldu diye.
Zeynep beni bekle.
Gel.
Motosiklet alalım.
Aa, evet tamam gel. Sen arkamı falan bin istersen. Ben buradan sürmek daha güzel. Motosiklet şunu alacağım. Bu daha güzel. Ama sen süremezsin Ayşe. Gel. Çünkü telefonlardan sürmek daha kötü. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bankaya gideceğiz. Bu arada üstümü değiştirmedim. Neden derseniz arkadaşlar.
Ya beni arkana almadın ya.
Bizi gel Ayşe bankaya gel. Şurada. Evet Ayşe'cim gel. Arkadaşlar biz burada Ayşe'yi bekleyelim en iyisi. Ne oldu? Ayşe'yi bekleyelim. Burada ben size nasıl soyacağınızı öğreteceğim. Arkadaşlar şimdi çok şükür Ayşe de geldi gördüğünüz üzere. Ayşe gel şuradaki banka kartını al. Şuradaki banka kartını alıyoruz. Yani şu kartı işte.
Nerede?
Masanın üstünde Ayşe. Üst kata çıkıyoruz. Evet ve buraya girdik gördüğünüz üzere. Şimdi Ayşe patlatıyorum. Hazır mısın? Burada. Burada gizli bir yer de var. Ayşe çekil. Şuradaki gir gir gir. Şimdi alarm çalıyor. Siz duymuyorsunuz. Onlar gelmeden ama. Ayşe kaç! Şurada kaçış yeri var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan gireceğiz şimdi. Ayşe Allah'ım minnacığız bir de. Ayşe gel.
Ben giremiyorum oraya.
Arkadaşlar zıpla.
Giremiyorum.
Gel seni alayım omzuma.
Tamam git.
Kabul et. Ayşe gel. Arkadaşlar burada bir boşluk var. Buraya giriyoruz. Şu an alarm çalıyor. Siz duymuyorsunuz. Ay bitti. Burada gizli bir yer var hırsızlarla ilgili. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere burada bir ışık var. Buna basabiliyoruz. Bastığımızda burada bir şey açılıyor. Oradan giriyoruz. Bakın. Buraları da biliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada hırsızların oturduğu bir yer var.
Banka.
Burada farklı bir yerden de gidiliyor. Burada arkadaşlar polislerin şeyleri gözüküyor.
Evet dursana ben bunu takip edeyim.
Bakın burada polislerin şeylerini hackledik. Görüyorsunuz. Bütün her yer gözüküyor burada. Mükemmel bir yer yani. Buradan Ayşe buradan nasıl çıkacağız? Hayır ben burada kaldım. Arkadaşlar işte öyle bir gizli yer var. Oradan girebilirsiniz. Farklı bir yerden de girebilirsiniz.
Arkadaşlar
Bu arada bu partiyi size göstermek isterdim.
ben de hazırladım.
Ama arkadaşlar Tuesday ve Tuesday'de 9'da falan açılıyor Saturday'de burası. Çok güzel açılıyor.
Neredesin? Ah!
Neredesin Ayşe?
Bundan geçti.
Ne geçti? Arkadaşlar size güzel bir yer göstereceğim.
Bir de burada.
Arkadaşlar kulaklık takılı değilmiş, kusura bakmayın. Birkaç dakika sesim az gelmiş olabilir. Arkadaşlar size güzel bir yer göstereceğim. İlk kendimi büyüteyim.
Otur.
Ya. Ayşe!
Otur bebeğim.
Ya Ayşe. <laughs> Komik değil.
Otur.
Aa!
He.
Ayşe.
Tamam.
Neyse büyükmüş. Büyük. Arkadaşlar Ayşe gel, seni şeye götüreceğim. Dağlık yere. Ay burası değil. Arkadaşlar hırsızlığımız bu kadardı.
Bebeğim.
Ayşe. Komik değil. Heh gel buna. Niye benim boyum? Heh.
Ne oldu küçük?
Bilmiyorum benim ama benimkisi büyük gözüküyor.
Yok.
Mini minnacık benimkisi. Niye?
Ben sana beni dövüyorum.
Şimdi dağ bulacağız arkadaşlar. Dağda mükemmel bir yer var. Ben dağı bulup geliyorum o zaman. Arkadaşlar hırsız çetesi geliyor. Hırsız çetesi.
İnsanı öldürdünüz.
Evet biz de onlardanız. <laughs> Adamı öldürdüler.
Beni öldürdünüz.
Bu da ne yapıyor? Bebeğini koruyor. Koru kız.
Hayır.
Ayşe gel gidelim buradan. Anam! Anam! Anam biri bindi arabaya.
Arabama binmek isteyen var mı? Çok güzel arabası.
Ayşe hadi şunu nasıl atacağız? Uf.
Bilmiyorum.
Ayşe buraya gel.
Ben kendim daha istiyorum.
Tamam gel, sen süremiyorsun. Allah'ım ya Rabbim. Ayşe dağa nereden çıkılıyor? Arkadaşlar biz hala bulamadık. Bulup geliyoruz. Arkadaşlar şimdi
Dağlık alan.
arkadaşlar Ayşe benimle gelmedi. O kızı attık.
Ben gidiyorum.
Ayşe şu an kendi geliyor. Aa düştü. Bu arada dağ burada.
Aa, ben istiyorum.
Bu arada odanın orada da. Evet.
Önüme geçiyorum.
Arkadaşlar Ayşe ile dağa tırmanma yarışı yapıyoruz. Evet. Sizce kim kazanır? Ben kazanırım tabii ki arkadaşlar. Bu dağın ucunda bir şey var. Şu an beni izleyen bir takipçim onu biliyordur çünkü ona gösteririm. Başka izleyenler de biliyordur belki. Önceden biliyor olabilirsiniz. Arkadaşlar şu an dağın ucuna çıktık. Ayşe yapma. 1, 2, 3 diyeceğim, bunlara bineceğiz, tamam mı? Arkadaşlar burada helikopter diye bir şey var. 1, 2, 3, 1.
Bekledim.
Gördüğünüz her şeye bildik. Bilmiyorum. Görüyorsunuz. Çok güzel. Yani burası. Her yeri görebiliyorsunuz. Mükemmel bir yer. Yani görüyorsunuz. Her şey üstten geçiyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Yani her şey sizin üstünüzdeymiş gibi yani.
Ben tekrardan daha gidiyorum.
Şöyle gösteriyorum.
Ben ıssız adaya sanki düşmüşüm.
Ayşe şurada şu an.
Ben ıssız adaya gidiyorum.
Arkadaşlar
Sinek gibi gözüküyorum.
size bir yer daha göstereceğim. Nedir o? Hastanede o da gizli bir yer. Şurası hastane galiba arkadaşlar. İnşallah doğru biliyorumdur.
Beni beklesene. Nereye gidiyorsun?
Acaba hastaneyi bul. Bu herhalde hastane. Mesela arkadaşlar şöyle zıplayalım. Vip zıpladık. Hayır ya, yanlış yere zıpladık. Neyse.
Oh. Oh my god.
Şimdi arkadaşlar bu gizli yerimizde hastanede. Şimdi hastaneden şu olmak için iki yerden girebiliyorsunuz. Şimdi Ayşe gel, ben buraya merdiven koydum.
Oh merdiven oldu.
Çık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir boşluk var. İşte bizim gizli yerimiz burası. Gel Ayşe. Farklı bir çıkış da var burada. Bakın burada gizli bir yer var. Şu boşluktan giriyorsunuz ve şöyle. Hatta buraya yatabiliyorum. Şurada hareketlerde. Bir tane hareket vardı. Yatma diye bekleyin.
Aa Zeynep, ben seni keseyim.
Yok. O
Arkadaşlar elimdeki şeyi göremezsiniz.
hayır, o iğne.
Ben seni
İğne o. Ha, hurt bakın. Şöyle. Ayşe beni tedavi eder misin?
Tamam dur sen iyileşsin. Tamam bir dakika.
Anam bir ses geldi. Evet arkadaşlar şöyle yerde falan sürünebiliyorsunuz.
Zeynep bir dakika.
Şöyle kalkabiliyorsunuz. Burada iğne var arkadaşlar. Allah'ım bir şey oluyor. Arkada bir şeyler oluyor. Ayşe'ciğim sana vurabilir miyim lütfen? Acımayacak.
Ben.
Bak Ayşe.
Ben seni almazsam.
Burada da bir yer var işte arkadaşlar.
Benim
Böyle bir yer. İşte.
Ya beni beklesene.
Hapishane şurada da arkadaşlar. Burada da hapishane, ay işte hastanenin içinden bir giriş var.
Oo.
Yine merdiven koyarak yapabilirsiniz burayı. Şimdi buraları gezelim arkadaşlar. Hastaneye ilk defa girdim şu anda. Yani çok iyi bir oda var. Aa bu ne? Oo, ilginç. Allah. Allah'ım. Ayşe yardım et, içeride kaldım. Anam ben burada kaldım. Heh tamam. Ayşe gel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle bir şey. Neyse arkadaşlar.
İşte böyle hastane falan var. Brookhaven güzel. Neyse arkadaşlar.
Zeynep. Zeynep kardeşim.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Brookhaven'ların devamı gelmesini istiyorsanız yorumları belirtip like atabilirsiniz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.